Akıllı insan geçmişin çöplüğünde yaşamaz. Geçmişin hataları, sevapları onlara ait. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de çok güzel örnekler. Tilke ummetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onların kazandıkları, onlara, sizin kazandığınız size. Aziz kardeşlerim, şu cuma mübarek gün yatağımızdan kalktık. Sabah namazlarımızı eda ettik. Yollara revan olduk, işimize gücümüze. Yeni bir planlama yaptık mı? Cenab-ı Hak bizi öyle bir süreçten geçiriyor ki bir tarafta zulüm var, çoluk çocuk öldürülüyor. Bir tarafta dünyanın çoğunluk itibariyle coğrafyalarda bir kısım insanların emperyal düşünceler neticesinde bütün insanları köleleştirdiği, onların tepesinde tepinmek suretiyle servet edindiği bir zaman diliminden geçiyoruz. Ben hepsini değiştiremem ama ne kadarını değiştirme gücüm varsa onu yapmaya diye bir plan yaparak günümüze başladık mı? Yok efendim. Her günkü gibi kendimiz için oluşturduğumuz rutinlerimizi tekrar etmek üzere, kendimizi tıktığımız mağaralarda hayatımızı sürdürmek üzere. Efendim öyle bir iş anlayışı oluşturmuşuz ki mağara orası. Oradan kurtulma çabası gösterme gibi bir niyetimiz yok. Öyle düşünceleri benimsemişiz ki bir mağara orası. Kendimizi tıkmışız oraya, oradan çıkmaya niyetimiz yok. Hepimiz kendi kendimizi zindanlara mahkum etmişiz. Program sonrasında inşallah bu ben miyim Allah'ım diye benim bir videom var. İzlemenizi tavsiye ederim. Her gün işe gitmek üzere beynimin bir tarafına yerleştirilmiş bir mikroçip mi taşıyorum acaba diye başlayan bir videomuz var. Nasıl bir hayata kendimizi mahkum ettiğimizi, bunun dışında bir hayat anlayışı geliştirememek gibi bir acziyete düştüğümüzü görüyoruz. Şu mübarek gün haydi bismillah, yeniden bismillah hayatımızı değiştirmeye karar verelim. Şimdiye kadarki yaptığımız yanlışlarımızı durduruyoruz. Frene bastık. Bir düşünelim. Zihinsel bir yenilenme gerçekleştirmek için bir başlangıç yapalım. Ondan sonra her şeyi bir anda yapmamız mümkün değil. Birer birer, yavaş yavaş, değiştirebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar hayatımızın içindeki yanlışları değiştirmeye, güzel olan şeyleri yapmaya başlayalım. Allah bize yeniden bu fırsatı verdi. Yatağa yatmıştık, ölebilirdik. Sabah bizi yeniden diriltti Allah. Hani ayet-i kerimede diyor ya, ölenlerin ruhları kendi katımızda kalır. Hayata devam edeceklerinkini yeni baştan veririz. Uykuya yattıklarında onların nefslerini kabz ederiz diyor Allah. Kabz edilmiş nefsimizi yeniden bize verdi. Evet, yeni baştan başlamaya. Bismillah.